Bismillahirrahmanirrahim. Kısmetiniz çıkmıyor mu? Evlenemiyor musunuz? Yıllardır bekliyorsunuz ama olmuyor mu? Etrafınıza bakıyorsunuz, herkes evleniyor. Siz hala yalnızsınız. Aileniz baskı yapıyor, arkadaşlarınız soruyor ve siz yoruldunuz. Acaba benim bir sorunum mu var diye düşünüyorsunuz. Kısmetim hiç çıkmayacak mı diye korkuyorsunuz. Ama bugün size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Kısmetiniz çıkmıyor değil, henüz zamanı gelmemiş ve bunun yedi güzel sebebi var. İşte bugün Allah'ın sizin için hazırladığı yedi gizli planı anlatacağım. Bu videoyu izledikten sonra beklemekten şikayet değil, şükredeceksiniz. Videoya başlamadan önce Allah rızası için, daha fazla insana yardımcı olabilmemiz için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah istediklerinizin hayırlısını ve kolay olanını vermeyi nasip etsin inşallah. Kur'an'da Allah buyuruyor: Olur ki bir şeyden hoşlanmazsınız ama o sizin için hayırlıdır. Olur ki bir şeyi seversiniz ama o sizin için kötüdür. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bakara Suresi iki yüz on altıncı ayet. İşte bu ayet, evlenmeyi bekleyenler için en büyük teselli. Siz neden olmuyor diye üzülüyorsunuz. Ama Allah diyor ki, ben senin için en iyisini biliyorum, sabret. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Kişi için hayırlı olan, Allah'ın ona takdir ettiğidir. Bugün size yedi güzel plan anlatacağım. Birincisi, Allah sizi daha iyisi için bekletiyor. İkincisi, henüz hazır değilsiniz. Üçüncüsü, karşınızdaki henüz hazır değil. Dördüncüsü, Allah sizi günahlardan temizliyor. Beşincisi, sabır öğreniyorsunuz. Altıncısı, evlilik dışında başka bir planı var. Yedincisi, en güzel zamanı biliyor. İşte bu yedi plan, Allah'ın sizin için hazırladığı sürprizler. Her biri bir hikmet, her biri bir güzellik. Birinci plan, Allah sizi daha iyisi için bekletiyor. Şu an etrafınızda evlenenler var. Siz keşke ben de evlensem diyorsunuz. Ama dikkat edin, onlar evlendi, mutlu mu oldular? Bazen hayır, çünkü acele ettiler. Yanlış kişiyle evlendiler. Ama siz sabrettiniz. Ve Allah size en uygun kişiyi hazırlıyor. Belki o kişi şu an başka bir şehirde, belki başka bir ülkede, belki sizi hiç tanımıyor. Ama Allah sizleri birbirinize doğru yönlendiriyor. Bir kadın anlatıyor. otuz beş yaşındaydım. Hala evlenmemiştim. Çok üzülüyordum. Kısmetim hiç çıkmayacak diyordum. Ama annem hep derdi: sabret kızım, Allah senin için en iyisini saklıyor. Ben inanmazdım ama otuz yedi yaşında harika bir insanla tanıştım.
Evlendik. Şimdi çok mutluyum ve şimdi anlıyorum. Önceki adaylar benim için iyi değildi. Allah en iyisini son ana saklıyordu. İşte sabrın meyvesi bu. Geç gelse de güzel geliyor. İkinci plan, henüz hazır değilsiniz. Belki şaşıracaksınız ama bu gerçek. Siz şu an evlilik için hazır değilsiniz. Belki karakteriniz olgunlaşmadı. Belki sabırsızsınız. Belki bencilsiniz. Belki sorumluluk almaya hazır değilsiniz. Ve Allah sizi önce hazırlıyor. Çünkü evlilik bir oyun değil. Evlilik büyük bir sorumluluk. Ve Allah sizi o sorumluluğa hazırlıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yirmi beş yaşında evlendi. Neden daha erken evlenmedi? Çünkü önce peygamberlik için hazırlanıyordu. Önce karakteri olgunlaştı, sonra evlendi. İşte siz de böylesiniz. Allah sizi önce eğitiyor. Daha sabırlı biri yapıyor. Daha olgun biri yapıyor. Ve o zaman evlilik size veriliyor. O halde şikayet etmeyin. Bu bekleme sizin için bir hazırlık. Üçüncü plan, karşınızdaki henüz hazır değil. Evet, siz hazırsınız belki. Ama karşınızdaki henüz hazır değil. Belki o kişi şu an başka bir ilişkide. Belki hala olgunlaşmamış. Belki günahlarla meşgul. Ve Allah önce onu temizliyor. Onu size layık hale getiriyor. Sonra sizleri bir araya getiriyor. İşte Allah'ın hikmeti bu. Sadece sizi değil, karşınızdakini de hazırlıyor. Bir erkek anlatıyor. kırk yaşındayım. Hala evlenmedim. Ama geçen sene harika bir kadınla tanıştım. Evlendik. Ve kadın bana dedi ki, beş yıl önce ben çok farklıydım. O zaman evlenmiş olsaydık mutlu olamazdık. Ama Allah beni değiştirdi, olgunlaştırdı. Sonra seni karşıma çıkardı. İşte hikmet bu. Allah hem sizi hem karşınızdakini eğitiyor. Sonra mükemmel zamanı birleştiriyor. Dördüncü plan, Allah sizi günahlardan temizliyor. Belki geçmişte çok günah işlediniz. Belki haram ilişkiler yaşadınız. Belki Allah'ı unuttunuz. Ve şimdi evlenmek istiyorsunuz. Ama Allah önce sizi temizliyor. Bu bekleme süresi sizin günahlarınızın silinmesi için. Çünkü temiz bir kalple evlenirseniz o evlilik bereketli olur. Ama kirli bir kalple evlenirseniz o evlilik huzursuz olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Kişiye isabet eden her sıkıntı Allah onun günahlarından siler. Yani bu bekleyiş sizin için bir kefaret. Her geçen gün bir günah siliniyor.
Her gözyaşınız bir yanlışınızı affettiriyor. Ve o zaman tertemiz bir kalple evleneceksiniz. İşte bu yüzden bekletiliyor. Temizlik için, arınmanız için. Beşinci plan, sabır öğreniyorsunuz. Evlilik, sabır ister. Eşinize sabretmek, çocuklara sabretmek, kayınvalideye sabretmek, her şeye sabretmek. Ama şu an sabırsızsınız. Hemen evlenmek istiyorum diyorsunuz. Daha fazla bekleyemem diyorsunuz. İşte Allah size sabır öğretiyor. Şimdi bekleyerek evlilikte sabretmeyi öğreniyorsunuz. Bu bir hazırlık. Bu bir eğitim. Yusuf aleyhisselamı düşünün. Yıllarca hapishanede kaldı, bekledi, sabretti ve sonunda Mısır'ın azizi oldu. Züleyha ile evlendi. İşte sabır budur. Beklemek acı verir. Ama sonuç güzeldir. Siz de şimdi bekliyorsunuz, acı çekiyorsunuz. Ama yarın evlendiğinizde bu beklemenin değerini anlayacaksınız ve eşinize daha sabırlı davranacaksınız. Altıncı plan. Belki evlilik dışında başka bir planı var. Bu çok önemli. Bazen Allah sizi evlendirmiyor. Çünkü sizin için başka bir yol hazırlamış. Belki sizi bir alim yapmak istiyor. Belki sizi bir evliya yapmak istiyor. Belki sizi büyük işler için seçmiş. Ve evlilik o işlere engel olabilir. O yüzden geciktiriyor veya hiç vermeyebilir. Meryem Ana'yı düşünün. Hiç evlenmedi. Ama ne oldu? Allah ona İsa aleyhisselamı verdi. Tüm tarihe adı geçti. Kur'an'da ismi var. İşte evlenmemesinin hikmeti bu. Allah onu daha büyük bir iş için seçmişti. Belki siz de böylesiniz. Belki Allah sizin için evlilikten daha büyük bir plan yapmış. O halde endişelenmeyin. Allah sizin hayrınızı bilir. Yedinci plan, Allah en güzel zamanı biliyor. Siz diyorsunuz, yirmi beş yaşında evlenmeliyim. Allah diyor, otuz beş yaşında daha iyi. Siz diyorsunuz, bu yıl olmalı. Allah diyor, gelecek yıl daha güzel. Çünkü Allah geleceği görüyor. Siz görmüyorsunuz. Belki bu yıl evlenirseniz çok sıkıntı çıkacak. Ama gelecek yıl evlenirseniz her şey mükemmel olacak. Bir erkek anlatıyor. yirmi sekiz yaşındayken bir kızla nişanlandım. Ama son anda bozuldu. Çok üzüldüm. Kısmetim kaçtı dedim. Ama bir yıl sonra başka bir kızla tanıştım. Evlendik. Ve şimdi anlıyorum. İlk nişanlı benimle evlenseydi çok mutsuz olurdum. Çünkü o bana uygun değildi. Allah beni kurtardı ve daha iyisini verdi. İşte Allah'ın planı bu. Geç gibi görünür ama aslında tam zamanında gelir.
Peki siz ne yapmalısınız? Yedi pratik yol. Birincisi, çok dua edin. Her gün. Allah'ım bana hayırlı bir eş ver deyin. İkincisi, istihare yapın. Bir aday çıktığında iki rekat namaz kılın, dua edin. Üçüncüsü, günahlardan uzak durun. Haram ilişki, zina, bakışlar, hepsinden kaçının. Dördüncüsü, ebeveynlere itaat edin. Anne baba razı olursa Allah razı olur. Beşincisi, acele etmeyin. Herhangi biri olsun demeyin, sabır gösterin. Altıncısı, kendinizi geliştirin. Daha iyi bir insan olun, daha güzel ahlak, daha çok bilgi. Yedincisi, sadaka verin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Sadaka, belaları def eder. Yani sadaka verirseniz kısmetiniz açılır. İşte bu yedi yolu uygularsanız Allah bir yolunu açar. Beklerken ne yapmalısınız? Beş şey. Birincisi, ümitsizliğe düşmeyin. Her zaman umutlu olun. İkincisi, başkalarıyla karşılaştırma yapmayın. Herkesin kısmeti farklı. Üçüncüsü, kendinizi suçlamayın. Benimle bir sorun var demeyin. Dördüncüsü, ibadetinizi artırın. Namaz, Kur'an, zikir. Beşincisi, hayırlı işlerle meşgul olun. Vakıf, yardım, hizmet. Böylece zamanınız boşa gitmez. Şimdi bir daha düşünün. Kısmetiniz çıkmıyor mu? Hayır, çıkıyor. Sadece henüz zamanı gelmedi. Çünkü Allah'ın yedi gizli planı var. Sizi daha iyisi için bekletiyor. Sizi hazırlıyor. Karşınızdakini hazırlıyor. Günahlarınızı temizliyor. Size sabır öğretiyor. Başka bir plan yapıyor. En güzel zamanı biliyor. İşte bu yedi plan sizin için. Her biri bir hikmet, her biri bir rahmet. O halde şikayet etmeyin, ümitsizliğe düşmeyin. Sadece dua edin, sadece sabır gösterin. Allah sizin için en iyisini hazırlıyor. Sevgili kardeşim, belki şu an çok yorgunsunuz. Belki otuz yaşındasınız, kırk yaşındasınız, elli yaşındasınız. Hala evlenemediniz ve artık umutsunuz. Ama bilin ki Allah sizi unutmadı. O sizin için bir plan yaptı. Belki bu yıl, belki gelecek yıl, belki on yıl sonra. Ama mutlaka evleneceksiniz. Veya Allah sizin için evlilikten daha güzel bir şey verecek. Sadece ona güvenin. Sadece sabır gösterin. Çünkü Allah hiçbir kulunu mahrum etmez. Ve bir gün geriye dönüp bakacaksınız ve diyeceksiniz: Allah'ım sen ne kadar iyisin. Benim için en iyisini yaptın. Rabbimiz bize hayırlı eşler ver. Bekleyenlere sabır ver. Ümitsizliğe düşenlere umut ver. Herkesin kısmetini açığa çıkar.
Doğru kişilerle evlendiğimizi nasip et. Evliliklerimizi bereketli kıl. Haram ilişkilerden koru. Günahlardan temizle. Sabır ve teslimiyet ver. En güzel zamanı sen bilirsin. Zamanı geldiğinde bizi en uygun kişiyle evlendir. Evlenemeyenlere başka güzellikler ver. Yalnızları teselli et. Ailelere huzur ver. Çocukları salih eyle. Dünyada da ahirette de mutlu eyle. Kısmetimizi güzelleştir. Amin ya Rabbel alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Subhaneke Allahümme ve bihamdike. Eşhedü en la ilahe illa ente. Estağfiruke ve etubu ileyk.